Rusya, Türkiye'nin Suriye operasyonunu önlemek için hangi sinsi planı yaptı? Dendias'tan itiraf. Amacımız Osmanlı'nın geri dönüşünü engellemek. Çinli uzmandan Erdoğan'a övgü. Güçlü bir omurgaya sahip olduğunu gösterdi. Aksungur Yunanistan'ı panikletti. Fuzuli Havaalanı'nın Türkiye için önemi ne? Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Rusya'nın sinsi planı. Operasyonu önlemek için SDG noktalarına Rus bayrağı çekti. Rus ordusu Türk birliklerinin Suriye'de terör noktalarına yönelik operasyonuna engel olmaya çalışıyor. Rus güçleri Rakka vilayetinin kuzeyindeki Ayn İsa'nın eteklerinde çeşitli noktalarda PKK'nın Suriye kolu Suriye Demokratik Güçleri'nin bayraklarını kaldırdı ve kendi bayrağını dikerek Türk askeri hareketlerini durdurmak için bir adım attı. Rus askerlerinin Rakka vilayetinin kuzeydoğusundaki El Kantari ve El Tarvaziya köylerinde ve Ayn İsa şehrinin batısındaki Camp ve El Hosan bölgelerinde SDG bayraklarını kaldırdığı ve Rus bayrağı diktiği bildirildi. Fırat'ın doğusundaki Türk hareketini durdurmak için SDG bayrakları yerine Rusya ve Suriye bayraklarının çekilmesi için Rusya ile yerel gruplarla anlaşmalar yapıldı. Rus birlikleri Suriye Demokratik Güçleri'nin karargahı üzerinde bu belirtilen alanlarda 6 Rus bayrağı dikti açıklaması yapıldı. Aynı zamanda Suriye'deki bir dizi kaynak Rus ordusunun Türkiye'nin M4 otoyolunu ele geçireceğinden ve böylece Suriye'nin bu bölgesindeki Rus birliklerini tamamen engelleyeceğinden korkarak Kuzeydoğu Suriye'deki birimlerini tedarik etmenin yollarını aradığını bildiriyor. Türk ordusu, Rus ordusunun bölgedeki Kürt oluşumlarının mevzilerine konuşlandırılmasının ardından Suriye'nin kuzeyindeki taarruz operasyonunu geçici olarak askıya aldı. Öte yandan ABD'li Fox News, İran ABD üssünü vurmadan önce tahliye etmesi için ABD'ye 24 saat süre verdi, dedi. ABD'li yetkililer, İran'ı ABD kuvvetlerinin konuşlandığı Güney Suriye'deki bir karakola karşı drone saldırısı düzenlemekle suçladı. Associated Press'e göre yetkililer, 20 Ekim Çarşamba günü El Tanf garnizonunu vurmak için patlayıcı yüklü en az 5 insansız hava aracının kullanıldığını söyledi. Fox News'ın haberine göre İran tarafı ABD'ye El Tanf'taki askeri üssü vurma niyeti konusunda bir uyarı göndererek Amerikan ordusuna personelini 24 saat içinde tahliye etmesini istedi. Toplamda yaklaşık 200 Amerikan askeri, Amerikan askeri üssünden tahliye edildi ve bu nedenle büyük kayıplardan kaçınıldı. Fox News'e konuşan uzmanlar, İran saldırısı sadece bir gösteriydi. Çünkü böyle bir saldırının hazırlanması birkaç dakika alır ve eğer Tahran isteseydi birkaç yüz Amerikan askerini kolayca imha edebilirdi, dedi. Fox News'a göre saldırı sırasında üste muhtemelen özel betonarme barınaklarda saldırıyı bekleyen yaklaşık 20 ABD askeri vardı.
Dendias, amacımız Osmanlı hayaletinin Balkanlara ve Ege'ye geri dönmemesini sağlamak. Yunan Dışişleri Bakanı Dendias, Londra'daki İngiliz Düşünce Kuruluşu Rusya'ya verdiği demeçte, Türkiye Osmanlı hayaletini canlandırmaya çalışan ve Yunanistan'ı egemenlik haklarını kullanırsa savaşla tehdit eden bir bölgesel kargaşadır, dedi. İtalya, Mısır, Fransa, BAE, Suudi Arabistan ve ABD ile yapılan çeşitli anlaşmalara atıfta bulundu. Amacımız geçmişin hayaletlerinin bu kırılgan bölgelere olan Balkanlar ve Ege'ye geri dönmemesini sağlamaktır diyen Dendias, onlara Balkan hayaletleri deyin, Neo-Osmanlı hayaletleri deyin, İslamcı hayaletler deyin. Hayaletler ve hala bize musallat oluyorlar. Ne yazık ki bahsettiğimiz hayaletleri yeniden canlandırmaya çalışan bölgesel isyanlar da var. Örneğin bunlardan biri Yunanistan'ı egemenlik haklarını kullanırsa savaşla tehdit ediyor. Biliyorsunuz ki Türkiye, 1990'ların sonundan itibaren Yunanistan'a karşı bir savaş nedeni yayınladı. Adaların 6 milin ötesinde karasularına, münhasır ekonomik bölgeye ve kıta sahanlığına sahip olma hakkını reddederek Yunanistan olarak tamamen farklı bir rota seçtik. Ortaklıklar kurmaya çalışıyoruz. Müzakereleri uluslararası hukuka uygun olarak inşa ediyoruz. Ayrıca Avrupa Birliği'ndeki ortaklarımızla ve Avrupa'nın doğu komşularıyla ikili ilişkilerimizi güçlendirmeye de büyük özen gösteriyoruz. 2 hafta içinde İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman, Libya, Mısır, Bahreyn, Kuveyt, Cezayir, Tunus'tan meslektaşlarımla görüştüm ve kendisini birkaç hafta önce gördüğüm Körfez İşbirliği Konseyi Genel Sekreterini Atina'da kabul edeceğim. Bütün bu ülkelerle ilişkilerimizi güçlendiriyoruz, dedi. Çin basınında dikkat çekici makale. Erdoğan, Türkiye'nin güçlü bir omurgaya sahip olduğunu gösterdi. 10 büyükelçinin darbe girişiminde destek vermek suçlamasıyla gözaltında olan Osman Kavala'nın serbest bırakılması çağrısında bulunması ve ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dik duruşuyla birlikte büyükelçilerin geri adım atması dünya basınında da geniş yankı buldu. Konuya ilişkin Çin basınında yer alan bir makalede ise Türkiye ve Erdoğan'a övgüler yağdırıldı. Andy Mok imzalı makalede Erdoğan'ın dik duruşu sayesinde 10 büyükelçinin geri adım attığına vurgu yapıldı. Analizde yer alan ifadeler şu şekilde. Bazıları Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin iç siyasetine uygunsuz müdahalelerine misilleme olarak büyükelçileri sınır dışı etme çağrısını çay fincanında fırtına koparmak olarak yorumluyor. Erdoğan'ı eleştirenlerden bazıları ise Türkiye'nin ekonomik sıkıntılarla karşı karşıya olduğunu ve bunun seçmenleri ülkenin karşı karşıya olduğu sorunlardan uzaklaştırmak için bir numara olduğunu söylüyor. Ancak hatırlamalıyız ki 1770'ten 1787'ye kadar Büyük Britanya'nın başbakanı olarak görev yapan Frederick North, Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nda yaptığı önderlikte Lord North olarak daha ünlüdür. Yakında bağımsız olacak Amerikalıların çay yasasına karşı misillemelerini tanımlamak için çay fincanında fırtına koparmak deyimini kullandı. Ve böylece Britanya İmparatorluğu'nun Amerikan kolonileri üzerindeki hakimiyetinin ne kadar zayıf olduğunu fark edemeyen biri olarak tarihteki yerini aldı. Ancak gerçek şu ki Erdoğan uzun süredir sadece Türkiye'nin değil, çevredeki tüm ülkelerin egemenliğinin sadık bir savunucusu oldu. Batılı güçlerin müdahalesi onu yıldırmadı. Erdoğan'ın Daha Adil Bir Dünya Mümkün adlı yeni kitabında adil bir dünya talebimiz var. Adil bir dünya için el ele vermeliyiz. Korkmamalıyız ifadeleri yer alıyor. Yakın zamanda Angola parlamentosuna hitaben yaptığı konuşmadaysa Erdoğan, insanlığın kaderinin İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan bir avuç ülkenin insafına bırakılamayacağını ve bırakılmaması gerektiğini belirtti. Dahası Erdoğan'ın uzun süredir devam eden dış politika hedefi, bazılarının neo-Osmanlıcılık olarak adlandırdığı bir stratejiyi izleyerek Türkiye'yi yeniden büyük yapmaktı. Bu yaklaşım altında Doğu Akdeniz, Kıbrıs, Yunanistan, Irak ve Suriye'nin yanı sıra Afrika'dakileri de içeren, daha önce Osmanlı yönetimi altındaki bölgelerde ülkesinin nüfuzunu ve siyasi katılımını sistemli bir şekilde genişletti. Bununla birlikte ABD liderliğindeki Batı İttifakı, kendi değerlerini ve siyasi ve ekonomik paradigmalarını boyun eğdirmeye çalıştıklarına empoze ederek hegemonyasını sürdürmeye çalıştı. Belki de Türkiye'nin bu sözde müttefikleri, Türkiye'nin kendilerine olan bağımlılığını istismar edebileceklerini ve egemenliğini şövalyece ihlal edebileceklerini düşündüler. Ancak Erdoğan, Türkiye'nin iç işlerine karışmaya yönelik bu girişimlere karşı duracak ve onları kınayacak kadar güçlü bir omurgaya sahip olduğunu gösterdi. Erdoğan, Türkiye'ye böyle bir ders vermek kimin haddine diyerek 10 ülkeye sert mesaj verdi. Bu provokatif ve gayrimeşru çağrıyı yapan ülkeler Erdoğan'ı yumuşatmak için hızla geri adım attılar. Ancak bu olay gerçekten de çay fincanında bir fırtınadan başka bir şey olmasa da, Türkiye'nin ve dünyanın diğer ülkelerinin artık yabancı müdahaleye uysalca boyun eğmeye istekli olmadığını gösteriyor. Ve eğer bu işaretler dikkate alınmazsa, Batı İttifakı'ndan bazıları tarihe kendi günlerinin Lord Nerd'ü olarak geçebilir. Türkiye'nin yeni silahı Yunanistan'ı salladı. Adalar için ciddi tehdit. Türk havacılık ve uzay sanayinin yerli imkanlarla özgün olarak geliştirdiği yüksek faydalı yük kapasiteli İHA Aksungur'un Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslimatı gerçekleştirildi. Aksungur teslimatını tedirginlikle karşılayan Yunan medyası, yerli İHA'yı Ege'deki yeni, çok ciddi Türk tehdidi olarak niteledi. Savunma haberlerinin yer aldığı Defense Point adlı portal, Aksungur teslimatıyla ilgili Türk donanması teslim edilen Aksungur, Anka'nın ağabeyidir ve deniz gözetimi, düşman iletişiminin gözetimi ve aynı zamanda saldırılar için kullanılabilir ifadelerine yer verdi. Haberde Aksungur'un adalar için çok ciddi tehdit olduğu belirtilirken, kabiliyetleri bir bir sıralandı.
Azerbaycanlı uzman: Fuzuli Havaalanı Türkiye ve Azerbaycan için büyük stratejik önem taşıyor. Azerbaycanlı dış politika uzmanı Oktay Hacı Musalı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in açılışını birlikte gerçekleştirdikleri Fuzuli Uluslararası Havaalanı'na ilişkin yaptığı değerlendirmede, Fuzuli Havaalanı Türkiye ve Azerbaycan için büyük stratejik önem taşımaktadır, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı getiren uçağın Bakü Haydar Aliyev Uluslararası Havaalanı'na değil de Fuzuli Havaalanı'na iniş yapmasının 44 günlük Vatan Savaşı'nda kazanılan zaferden sonra iki ülke arasındaki ilişkilerin farklı boyut kazanmasının açık göstergesi olduğuna dikkat çeken Hacı Musalı şunları söyledi. Bugün iki kardeş ülkenin Cumhurbaşkanı'nın yapacağı görüşmeler, katılacakları açılışlar bölgede çıkarları olan güçlere verilen bir mesaj niteliğindedir. Yani bizler bugüne kadar nasıl hep beraber yürüdüysek bundan sonra da hep yürüyecek, bölgede barışın, huzurun ve istikrarın var olması için tüm gücümüzle çalışacağız mesajlarını veren Sayın Aliyev ve Recep Tayyip Erdoğan, dünyada artık yeni bir dönemin başladığını, bu dönemde ise Türkiye-Azerbaycan kardeşliğinin hep yeni dönemin karşısında olmak isteyen güçlerle her daim mücadele içinde olacaklarını belirttiler. Karabağ'da uluslararası havaalanı statüsünde olan Fuzuli Havaalanı'nın Azerbaycan'ın güney sınırlarına çok yakın bir mevkide yapılması, daha bir uluslararası havaalanının Zengilan Havaalanı'nın da uçaklar için hazır hale getirilmesi bölgede elimizi güçlendirecek. Hep manevi destekleriyle yanımızda olan Türkiye'nin artık fiziksel, askeri ve istihbarat yönüyle de hep yanımızda olacağını kanıtlayacaktır. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.